Sayın Başkonsolosum, değerli hanımefendi, saygıdeğer büyüklerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün dünyada ilk ve tek çocuk bayramı olma özelliği taşıyan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Yani biz çocukların bayramıdır. doksan altı yıl önce bugün istiklal mücadelesinin en zor şartlarına rağmen milletimizin azim ve kararı ile açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi demokrasimizin ve ulusal egemenliğimizin sembolü haline gelmiştir. Bizler de atamızdan öğrendiğimiz birlik ve beraberlik şuuruyla geleceğin müreffeh Türkiye'sini inşa ederek ve barış içinde bir dünya kurulmasına önemli roller üstlenerek bize emanet edilen bu bayramın hakkını vermiş olacağız. Öncelikle hepinizi başta bizi bu anlamlı bayramı hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bağımsızlık mücadelesinde dün de bugün de ülkemize fedakarca savunan tüm şehitlerimizi için bir dakika, bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımıza okumaya davet ediyorum.
Bir dakikalık saygı duruşu başlamıştır.
Burada bulunan tüm arkadaşlarım Adına bu anlamlı bayramda ülkemizde olmasak da bize, bize evini kapılarını açan ve bayram sevincini yaşatan Sayın Başkonsolosumuz ve değerli eşine teşekkür ediyor ve Sayın Başkonsolosumuzu konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyoruz.
Saygıdeğer vatandaşlarımız, sevgili çocuklar, bugün geleceğimizin teminatı çocuklarımızın bayramı olmasının yanı sıra milletimiz ve ülkemiz için tarihi bir dönüm noktasını ifade eden bir onur günüdür. İstiklal mücadelemizin yürütüldüğü en zorlu dönemde açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milli iradenin en somut göstergesidir. Bağımsızlık mücadelesi tüm imkansızlıklara rağmen zaferle sonuçlandırılmış ve milli egemenlik Türkiye Cumhuriyeti'nde vücut bulmuştur. Bu yıl tekrardan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı sizlerle kutlamaktan çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Az önce e, bazı çocuklarımızla makamda başkonsoloslukta bir tören gerçekleştirdik. E, orada sanırım Melis'ti. Melis'in söylediği çok önemli bir şey var. E, çocuklarımızın özellikle Türk tarihi ve Türk, e, Türkçe öğrenmeleri çok büyük önem taşıyor. Bunu geçen sene de ifade etmiştim. E, ailelerimizden özellikle bu eğitim konusunda, Türkiye ile bağların korunması konusunda e, hassasiyet göstermelerini bir kez daha rica ediyorum. Bunu tüm toplumumuza e, ifade etmek istiyorum. E, yirmi üç Nisanları yurt dışında yaşamak hepimiz için çok önemli. E, gerek milli bayramlarımızda, gerek dini bayramlarımızda biz başkonsolosluk olarak toplumumuzla birlikte olmaya çok büyük özen gösteriyoruz. Sizlere de bugün buraya e, geldiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. E, Esasen e, az önce Umut söyledi, bizi evine davet etti dedi ama buranın sizin eviniz olduğunu, başkonsolosluğumuzun buradaki Türk toplumunun evi olduğunu, Türk toplumunun buradaki temsilcisi olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. E, bu önemli günde bir kez daha e, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Şimdi arkadaşımız Zeynep Kılıç bize İstiklal Marşı'nı okuyacak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sunacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlar mı sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Melis Yetensoy arkadaşımız bize kısa bir keman dinletisi sunacak.
İzmir'in dağlarında çalacak Veli.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Senin dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Mustafa Özakınsel bize keman dinletisi sunacak. Şimdi mikrofonu değerli Nesil Tümay bizlere saz dinletisi sunacak.
Ee, şimdi arkadaşımız bize Çanakkale içinde Vurdular Beni türküsünü e, çalacak. E, eşlik ederseniz kendisi memnun olacak.
Ha?
Şimdi mikrofonu değerli müzisyen Yiğit Bey'e bırakıyorum.
Selamlar. En küçük olarak ben ben buradayım. Ee, yirmi üç Nisan bayramımızı kutluyorum küçüklerin, büyüklerin de ee, kutluyorum. Ben konuşmayı pek beceremem. Beraber bir şeyler söyleyelim. Ellerinle büyüttün, solarken dirilttin, çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Beraber. Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçen, sevgimi son bir olsun yakından gör. Sevgimi son bir olsun yakından gören. Kuşlar ötmez, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gitti Yerden kara haber var. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçen, sevdiğimi son bir olsun yakından gör. Sevdiğimi son bir olsun yakından gör. Sağ olun. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece var. İki kapılı bir handa gidiyorum. Beraber.
Gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay. Bir tane de bir tane daha halk müziği çalalım, hareketli olsun. Belki siz ilk defa duyuyorsunuz. Ayrıldım güler miyim, ayrılık diler miyim? Ayrıldım güler miyim, ayrılık diler miyim? Kalbime ferman olsa da yar senden geçer miyim? Kalbime ferman olsa da yar senden geçer miyim? Alaka yeşil dolan, günde sahrayı dolan. Alaka yeşil dolan, günde sahrayı dolan. Benim gibi var olan da yarimden mahrum olan. Benim gibi var olan da yarimden mahrum olan. Ayrıldım gülüm senden, deli bülbülüm senden. Ayrıldım gülüm senden, deli bülbülüm senden. Ölüm ayırsın derken dilim ayrıldı senden. Ölüm ayırsın derken dilim ayrıldı senden. Alaka yeşil dolan, günde sahrayı dolan. Alaka yeşil dolan, günde sahrayı dolan. Benim gibi var olan da yarimden mahrum olan. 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 Teşekkürler, sağ olun. yirmi üç Nisan hepinize kutlu olsun.
yirmi üç Nisan pastamızı kesmek üzere buraya davet ediyorum.
Çocuklarımızı buraya alabilir miyiz? Yaş pastalarını kesecekler.
Karşıya geçeceksin. Basın karşıya mı geçecek? Nasıl olacak?
Şöyle alacağım sizi.
Umut sen de geç ön tarafa. Melisa yanına geç. Biraz zorla.
Malik Bey, siz buyurun.
Malik Bey nerede? Bıçağımız daha büyüğü, daha büyüğü yok mu? Umut gel bakayım sen de. Al şunu. Tebrik ederiz. Şimdi pastamızı yiyeceğiz içeride, tamam mı? Hadi. Resim verecekler size. El sallayın. Hadi. El sallayın, el sallayın.
Harikasınız. Biraz daha sallayın. Yaşasın, yaşa.
Hadi sallayın, sallayın. Tamam, şimdi içeride yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Sevgili çocuklar, yüz boyama etkinliğimiz var. Salonun arka tarafında palyaço ablamız yüz boyama yapıyor. O tarafa da yönlenebilirsiniz. İkram için de içerideki odaya yönelebiliriz. İkramlarımız içeride hazır.
Bir hızla kötülük birliği varız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğar.